Foreks Dünyası ile devam ediyor yayınımız. Tacirler Yatırım Menkul Değerler F X T C R analisti Mustafa Gözeler'le birlikteyiz. Mustafa, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldin.
Ee, seninle sohbete başlayacağız. Birazdan izleyicilerimize de hemen duyuralım. Ee, Twitter aracılığıyla bize sorularınızı yönetebilirsiniz, yöneltebilirsiniz. Emtiaları konuşacağız. O tarafta potansiyel nerelerde var bunu soracağız Mustafa Gözeler'e. Ama bu arada Fitch'ten gelen açıklamalar var diyorduk. Onlara yenilere de eklendi reklam arasında. Hemen söyleyelim. Ee, iki bin on üçte büyümeyi yüzde üç nokta sekiz, iki bin on dörtte de yüzde dört buçuk olarak e, tahmin ediyor Fitch. E, cari açıkta bir e, iyileşme beklemediğini de e, söylemiş. Dolayısıyla Fitch'ten gelen açıklamalara baktığımız <laughs> zaman Gökhan'la da böyle birbirimize bir baktık, iyi bir şey söylemiyor pek fazla ama hani e, yine de yatırım yapılabilir seviyeye geldik Allah'tan Fitch tarafında diye bir aklımızdan geçirdik galiba.
Yani çünkü bu söylemlere baksan herhalde imkansız gibi görünüyordu ama neyse, teşekkürler.
Evet. Ama işte orada bir kredi açtığını ifade etmişti zaten Fitch e, Türkiye'ye e, o notu da verirken diyelim.
Evet.
Neyse, başka açıklamalar gelirse onları da paylaşacağız. Biz şimdi tekrar konuğumuza Mustafa Gözeler'e dönelim.
Dönelim. Çok soru var aslında. Konuşulacak çok şey var. Eminim Twitter üstünden de gelecektir. Yetiştirebildiğimiz kadar biz ana başlıklar itibariyle soralım.
Evet.
Evet.
Ee, bunlardan ilki bugünkü Merkez Bankası toplantıları olsun. Biri sterlini, biri tabii ki euroyu ve belki diğer para birimlerini ilgilendiriyor. Ne bekliyorsunuz? Nasıl bir oynaklık bekliyorsunuz bugün kurlarda?
Şimdi şöyle, İngiltere'de özellikle David Cameron'un son yaptığı önemli bir açıklama var. Dedi ki işte biz iki bin on beşte eğer seçimleri kazanırsak A B içinde kalıp kalmayacağımızı bir referandumla yeniden tayin edeceğiz. Tabii bu açıklama bir yerde bir sinyaldi benim için. Hani aşağı yönlü bir felaket haberlerim gelecek acaba diye. İlki İngiltere Merkez Bankası Başkanı King'den geldi. İşleri iyi gitmiyor dedi. Ve bir altmış üç seviyelerindeki pound dolar bir elli yedilere kadar indi. E peşinden Moody's geldi, biliyorsunuz bir not indirimi geldi. Düşük verileri onlar da gördü. Çünkü İngiltere'de sanayi üretimi neredeyse hiç artmadı son yıllarda. Sürekli açık veren bir dış, dış ticaret dengesi var. İşsizlik oranı yüzde yedi nokta sekiz gibi oldukça yüksek bir seviyede ki sekiz nokta dörtten buraya indi ama hala çok yüksek. Moody's bunu gördü ve not indirimine gitti. Bir kademe olsa da bir not indirimi geldi ve peşinden parite şu an bir ellilerde. bir elli bir psikolojik destek tutar mı tutmaz mı? Ben açıkçası tutacağını düşünmüyorum. Bugünkü toplantı var. Ee, King yine bir konuşma yapacak. Şunu öncelikle söyleyeyim, bir parasal genişlemeye gidilmeyecektir açıkçası. Çünkü enflasyon orada çok yüksek.
Bir parantez açıp hemen Fitch'ten gelen bu son notla söyleyeyim.
Buyurun.
Yüzde altıda olan yapısal cari açık not arttırımını sınırlıyor diyor e, Fitch.
Evet.
Özür dilerim böldüm ama önemli bir nottu. Devam ediniz.
Evet. İşte İngiltere'de tabii ekonomi kötü olmasına rağmen petrol fiyatları yüksek seyrettiği için enflasyon da yüksek, yan ürünleri artış yaptığı için sürekli. Bu nedenle yüzde iki nokta yedi yanlış hatırlamıyorsam enflasyon orada ve enflasyon hedeflemesi yapan Merkez Bankası'nın üst hedefi de yüzde üç. Yani orada Merkez Bankası'nın çok bir manevra yapacağı bir yer yok.
E, üç yüz yetmiş beş milyar poundluk bir parasal genişleme var mevcut yapılmış ki bu yetmiş beşten üç yüz yetmiş beşe geldi kriz dönemi boyunca. O yüzden Merkez Bankası'nın yapacağı bir şey de kalmadı ve bir çıkmaza girdi ekonomi. Hani bir yerde bir parasal genişleme yapmak zorundasınız. İşler iyi gitmiyor çünkü. Ki dolaşan şöyle bir, şöyle bir söylenti var. Başka bir kredi derecelendirme kuruluşundan daha bir not indirimi daha gelecek diye. Onun dışında yapılan not indiriminin haricinde yeni bir not indirimi gelirse bu pariteyi bir kırk ikilerde görme şansımız yüksek.
Peki Euro ile devam edelim mi?
Euro ile devam edelim peki.
Kameraman arkadaşımız ufak bir kaza yaşayınca bize
Geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun.
mecburen tebessüm ettik, yoksa <laughs> sterline gülmüyoruz. Peki e, E C B toplantısı da var bugün.
<laughs> Evet, E C B'den çıkacak karar ve ardından Draghi'nin yapacağı açıklamalar Euro dolar paritesini ne yönde etkileyebilir? Bir faiz indirimi olması gerekiyor diyenlerin sayısı çok ama bunun beklentilere yansımadığını görüyoruz.
Evet.
Yani hani biz bekliyoruz da E C B o hamleyi yapmayacak diyor piyasa.
Evet.
E bu doğrultuda Euro dolar paritesinde nasıl bir hareket yaşanabilir öğleden sonra?
Şimdi ben de aynı Bloomberg anketlerindeki gibi bir faiz indirimi yapılmasını beklen, beklemiyorum. Bunun birkaç nedeni var. Bir tanesi bunun sinyalinin henüz verilmemiş olması. Şimdi geçmiş dönemdeki faiz indirimlerine baktığımız zaman genelde bir faiz indirimi gelecekse bu bir şekilde dillendirilip piyasa hazırlanıyor. Aralık'ta bunu konuşuyorduk. İşte yeni yıla girerken bir faiz indirimi gelir diye. Olmadı. Ocak'ta Draghi çıktı dedi ki faiz indirimi masada değil. Şubat'ta geçtiğimiz son toplantıda yaptığı konuşmada oy birliğiyle faiz indirimi yapılmadı kararı çıktı. Şimdi bu toplantıda bir faiz indirimi gelmesini bu yüzden ben beklemiyorum. Çünkü bir sinyali verilmedi. Ha, İtalya'da bir seçimler oldu, işlere gitmedi, Berlusconi yeniden zirveye oynuyor vesaire. Ama bunun yapılması bu İtalya'daki seçimlere bir tepki olarak değerlendirilir. O da krizin derinleşmesine neden olabilir.
Orada bir fiyatlamalara girecek bir şey bekliyor musunuz? Yani bir belirsizlik var ama piyasa sanki biraz müsamaha gösteriyor gibi, ne dersin?
Şöyle bir otuzlarda geldi kaldı. Psikolojik destek direnç oluyor. Aşağı iniyor, yukarı çıkıyor ama şöyle de bir şey var. Ee, işler iyi gitmiyor. Özellikle Almanya dışında işler iyi gitmiyor zaten. E, faiz indirimi yapılsa da diğer tarafta ayda seksen beş milyar dolarlık alımlar yapan bir Fed var. Hani yirmi beş puanlık bir faiz indirimi yapsanız bunu karşılayabilecek misiniz? Bu da bir soru işareti. E, bir yerde cephanenizi tüketmiş olacaksınız faiz indirimi gelirse ve neticesine sonucunu alamazsınız. Bu da hoş olmayacaktır. O yüzden en azından bu toplantıyı bekleyip görecektir ve yılın ikinci altı ayında da özellikle P M I verileri düzelmezse bir faiz indirimi o zaman yapılacaktır. Ben böyle düşünüyorum.
Peki bu arada çok konuştuğumuz bir kur var, o da Japon yeni.
Evet.
Konuklarımız geliyor sürekli. Forex dünyasında hep konuşuyoruz. Özellikle son zamanlarda e, çok arttığına şahit oluyoruz. Özellikle Euro Japon yeninden bahsediyorlar.
Evet, evet.
Sizde de böyle mi işlemler bunun üstünden geçiyor mu? Ve Japon yeni hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de çok oynak bir para birimi haline de geldi çünkü.
Ben cevaptan önce yine bir araya gireceğim çünkü Fitch'ten bir önemli değerlendirme daha.
Buyurun.
Ödemeler dengesindeki bir kriz not indirimi için tetikleyici olur diyor Fitch Türkiye adına. Evet.
Evet, Japonya'daki hikaye şöyle. Malum geçen sene Aralık ayında yapılan seçimlerle yeni bir hükümet başa geldi ve parasal genişlemenin süreceği.
Güçlü Japon yenine savaş açılacağı söylendi. Evet. Ve o süreçte yetmiş beşten başlayan bir trend var. Şu an doksan dörtlerde gerçekten çok önemli bir yükseliş. Ve burada teknik analiz yapanlar açıkçası çokça yanıldı. Çünkü göstergeler sürekli tavandı. Artık gideceği yeri kalmadı ama parite hala yükseldi. Bundan sonra ne olur? Yeni bir başkan gelecek ve hükümet yanlısı. Artı iki üye daha değişiyor biliyorsunuz on dokuz Mart'ta. Parasal genişleme artarak sürecektir ve o iki bin on dörtte artan, ertelenen parasal genişleme bence Nisan ayında başlayacak. O da paritenin yüze doğru yükselmesine, yükselmesine sebep olacaktır. Ben öyle bir beklenti içindeyim.
Nisan başındaki BOJ toplantısı bu açıdan e, önemli bir sonuç üretecek gibi görünüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Genişlemeci politikalar e, doğrultusundaki ilk adım burada gelecek.
Evet. Evet.
Daha doğrusu daha önceki adımlara ek belki de en büyük adım burada gelecek diyelim. Ee, Mustafa, şimdi aslında böyle bir toparlama yapmış olduk. Büyük ve belirleyici merkez bankalarının genel tutumuyla ilgili E C B, Fed ve B O J'u e, konuşma imkanımız oldu ama bu ortam içerisinde F X dünyası çerçevesine dönecek olursak nerelerde ne tür fırsatlar görüyorsunuz ve bu anlamda hani neler tavsiye edilmekte, yatırımcılar nerelere daha fazla ilgi göstermekte diye istersen biraz da piyasalar üzerinde tek tek gidelim.
Evet. Şöyle parite tarafında dediğim gibi Euro dolar bir otuz desteği var. Orada Draghi'nin bugün ne söyleyeceği önemli. O yüzden o bir beklenmeli. Özellikle orta vadeli bir giriş çıkış yapılması düşünülüyorsa. Borç tarafında yine bir doksan dört destek olmak üzere yüz seviyelerine doğru bir hareket mümkün. Emtia tarafına geçersek tabii altın bize en çok gelen sorulardan bir tanesi. Ne olacak bu
Bize de öyle, emin olabilirsin.
Aynen öyle.
altının hali ne olacak diye. Altında son gelişmeler şöyle. Arz talep tarafında dün açıklanan bir haber var. Kore Merkez Bankası bir açıklama yaptı. Geçtiğimiz ay bir milyar dolarlık bir altın alımı yaptıklarını açıkladılar. Bu son iki yıl içinde beşinci alım Merkez Bankası'nın yaptığı ve yüz tonun üstüne çıktı böylece alımlar. Ama normalde her hafta bir dört beş Merkez Bankası'nın haberi gelirdi. Burada bir azalma var açıkçası. Hani merkez bankaları da buradan biraz çekiniyorlar. Önlerini görmek istiyorlar daha doğrusu. Şimdi önemli fonlar George Soros da altınlarını sattı biliyorsunuz, elindeki altınları. Burada çok bir hareket yok. Hani aşağı yönlü bir hareketi çok beklemiyorum. bin beş yüz ellinin altında. Ama şu an altını yukarı taşıyacak bir hikaye de yok. Oralar biraz sıkıntılı. En azından belli bir süre yatay trend, altının el değiştirmesi, güç, zayıf ellerden güçlü ellere geçmesi. Ondan sonra bir yukarı yönlü trend. Ama hiçbir zaman eskisi gibi bir hızlı yükselen trend beklenmemeli. Daha kalıcı, daha yavaş, daha az ivmeye sahip ama yukarı yönlü bir trend bekliyorum.
Peki biraz da diğer emtiaya geçelim. Özellikle az önce buğdaydan, pamuktan bahsettiniz.
Evet.
E, bunlar çok önemli tabii ki.
Evet.
Soft commodity, belki yumuşak emtia diye tabir edebileceğimiz e, şeyler ve Türkiye'de çok daha az işlem yapılıyor bu konuda. E, o yüzden biraz bir şeyler dinlemek isteriz. İyi olur. Ne düşünüyorsunuz? Buğday piyasasıyla başlamış olalım.
Evet. Şimdi burada tabii C F D denen, Contract for Difference denen yatırım ürünü sayesinde biz de artık bunları insanlara, yatırımcılara sunabiliyoruz. Bu da güzel oldu. S P K'nın bize verdiği bir destekle.
Soya fasulyesi, buğday ve mısırda insanların takip etmesi gereken en çok soruyu burada alıyoruz. Hani neye göre alım satım yapalım? Amerikan A B D Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı bir rapor var. Ayda bir açıklanır ve genelde o emtialara bu yön verir. Tarım raporu denen. Ve bu cuma bu açıklanacak. Ee, şöyle bir beklenti var. Soya fasulyesi, mısır ve buğdayda biliyorsunuz geçen sene önemli bir kuraklık yaşandı A B D'nin Orta Batı bölgesinde. Onun neticesinde fiyatlar rekorlara yükseldi ki bu iki bin dokuzda felaket döneminde görülen fiyatlardı. Şimdi tekrar o eski fiyatlara indik. Geçen senenin Haziran ayında görülen fiyatlar. Burada soya fasulyesinde ve buğdayda bu A B D Tarım Bakanlığı'nın stokları arttırması bekleniyor. Stok verilerini. Bu da aşağı yönlü baskıyı arttırıyor açıkçası. Orada satışların devam etmesini bekliyoruz. Mesela pamuk derseniz yine A B D'den gelen bir rapor ülkede ekim alanlarının son dört yılın en düşük düzeyine indiği söyleniyor. Bu da tabii arz tarafında bir sıkıntı var demek. Son dört yılın en kötü hasatını bekliyoruz dolayısıyla. Orada zaten yukarı yönlü bir baskı oluştu. Fiyatlar Ateşhan Bey'in de biraz önce bahsettiği gibi seksen altı dolarlarda yukarı çıkması bekleniyor. Şekerde bir hikaye var açıkçası, onu belirtmek isterim. Brezilya çok önemli bir oyuncu şekerde. Oradaki hikaye şu. Şeker fiyatları çok düşük olduğu için üreticiler artık bu şeker kamışını şeker üretmek yerine biyoyakıt yani etanol üretimine kaydırmayı düşünüyorlar. Brezilya'dan öyle haberler geliyor. Artı hükümetin de buna destek verdiği ve etanol üretimindeki vergileri indireceği veya kaldırılacağı söyleniyor. Bu yüzden şeker takip edilmeli bence emtia tarafında. Çünkü çok düşük, on sekiz dolar civarlarında ve yükseliş potansiyeli barındırıyor.
Peki bu arada Fitch diyor ki Türkiye'nin bir yıl içerisinde not artırımı ihtimali yüzde yirmi, üç yıl içinde not artırımı ihtimali ise yüzde kırk. Hakikaten hani bu boyutuyla bakıldığında pek iyimser bir tablo sunmuyor Fitch önümüze. E, zannediyorum
Yapısal bir değişiklik bekliyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
evet, yapısal değişiklik o ilk adım atıldıktan sonrasının üstüne çok daha fazlasının konması gerektiğinin mesajı veriliyor. E, ama herhalde günün geri kalan kısmında bu değerlendirmeler daha fazla tartışılacak. Bloomberg H T ekranlarında da diyelim. E, pamuktan biz de biraz önce Ateşhan'la bahsettik. Orada özellikle Çin'in çok önemli bir faktör olmaya başladığından e, bahsetti Ateşhan. Çünkü stoklar, dönem sonu stoklar çok yüksek.
Evet.
Yine en büyük üretim yapılan taraf da Çin ve ciddi boyutta Amerika'dan ithal ediyor. Eğer bu ithalat kesilirse fiyatlarda New York'ta düşüş yaşanır diye bir parantez açmıştı bizlere.
Evet.
Ama seksen altılar seviyesinin itibariyle de biraz fonların pozisyon boşaltmaya başladıklarına dair haftalık verilere bakıldığında sinyaller görünüyor.
Evet.
Buradan bir kar realizasyonu bekler misin sen? Biraz önce yine yukarı yönlü devam edebilir dediğini duydum ama nedir oradaki potansiyelin?
Evet.
Yukarı yönlü ne kadar, aşağı ne kadar gibi bir çalışman var mı?
Şimdi şöyle seksen altı dolarlar seviyelerini şu aralar hani bir seksen beş dolarlara doğru bir geri çekilme mümkün.
Ama burada önemli olan tabii yönü doğru tayin etmek. Hani giriş çıkış noktalarını biraz teknik analizle belirleyebilirsiniz.
Evet. Doğru.
Ama belli bir yönde özellikle girip ki pamuk çok düşmüştü. Orta vadede yükseliş bekleniyor. İyi bir seviyeden yakalanabilirse eğer orta vadede ben pamuğun tutulmasından yanayım.
Peki biraz da diğer metallerden bahsedelim. Çünkü altından bahsettik. Diğer değerli metallerde gümüş de var.
Evet.
E, gümüş çok daha sert hareketler yapabiliyor altına göre ama tabii daha çok altından bahsediyoruz.
Evet.
O tarafa ilişkin bir tavsiye var mı? Yani altında bir bant hareketi beklediğini söylemiştim. Gümüşe ilişkin bir görüş var mı?
Gümüşteki hikaye şöyle, özellikle altın bu yatay trende girdiği zaman insanlar gümüşle ilgilenmeye başladılar. Çünkü genelde koreli hareket ediyorlar ama altın bir adım attıysa gümüş iki adım hareket ediyor. Çok daha sert hareketler aşağıda yukarı yapıyor. O yüzden orada bir şey var. Tabii orada bir otuz dolar artık eski destekli, şimdi direnç oldu. Onun üstüne çıkmakta zorlanıyor. Ama altında bir hareket başlayınca ben açıkçası gümüşün de hareketleneceğini düşünüyorum. Ha, kısa vadeli al-sat scalping tarzı hareketler yapılabilir. Ama dediğim gibi bunlar riskli de hareketler. Hani kalıcı bir trend yok açıkçası. Belli bir yatay trend ondan sonra. Temel metaller nedir derseniz orada önemli bir haber var. Çin. Çin biliyorsunuz bu yüzde yedi buçukluk büyüme oranını onayladı. Artı birkaç tane proje geçti. Bir tanesi bu beş bin iki yüz kilometrelik demiryolu, artı seksen bin kilometrelik bir otoyol. Bunlar petrol ve temel metaller için çok önemli. Çin'in yüzde yedi buçuk civarında, yüzde sekiz civarında büyüme oranını koruması bu temel metallerde özellikle belli trendlerin korunmasına yol açacaktır. En azından bu şeker, buğday gibi aşağı yönlü trendleri görmeyiz. Yatay veya yukarı yönlü trendler. Çin'den gelen talep çok önemli çünkü metallerde en büyük tüketici Çin. Bu projelerin onaylanması ve arkasında durulması önemli. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü Çin'de de bir şey var biliyorsunuz, enflasyon. Yani varlık fiyatları, konut fiyatları çok yüksek. Belli seviyelere gelince onlar da geri adım atmak zorunda kalıyorlar. Enflasyon Çin'de takip edilip metallerde yatırım yapılabilir.
Çin her yerde karşımıza çıkıyor herhalde.
Evet, evet.
<laughs>
Aynen öyle. Peki e, bu arada Mustafa çok teşekkür ediyoruz sana e, bütün değerlendirmelerin için. Fitch'ten gelen açıklamalarla eş zamanlı Forex Dünyası yayınını yaptık.
Evet, evet.
Bu arada Fitch bir yıl içerisinde not artırım ihtimali yüzde yirmi, indirim ihtimali ise yüzde on diye de bir ek e, değerlendirmede bulundu. En büyük siyasi riskin ise Türkiye'nin Suriye krizinin içine çekilmesi diye bir not e, içeriyor Fitch'in açıklamaları. Bunu da aktarmış olalım ee, ve Gökhan Şen'le şimdi size Forex dünyasından veda ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa Gözeler'e bir kez daha teşekkür ederek.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoşçakalın.